Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalımıza. Hadi bakalım Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yengeçler. Bir kere hemen böyle dışarılara kadar taşmış kısmetlerim var. Bak birkaç kere eline toplu toplu paralar geçecek. Halin içi temizleniyor, aydınlanıyor İnşallah. Uzun telefon görüşmelerim var gibi görünüyor. Aa, çok güzel. Bak. Görüyor musun? Bak. Şimdi sana şöyle bir göstereyim. Şuraya koyup yorumlayacağım. Evet. Hemen bak bir, bir, iki, üç, dört kişi. Hani bir orta yerde toplanmak gibi bir durumunuz var. Evet, sıkıntıların geçiyor. Çok temiz bir aydınlığa doğru giriyorsun. Bir kere böyle bir ev çatısı çıkmış. Ev konuları ile ilgili çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Evet, arkadaşlık ilişkileriyle ilgili biraz zor bir döneme girmiş olabilirsin. Bazılarını hayatından komple çıkartmak zorunda kalabilirsin. Çünkü, çünkü bunlar senin hani böyle senin e, hani sırrını kimseye verme ama vermişsin maalesef. Senin hayatınla alakalı bazı durumlarını bilen ve sen bilsen de bilmesen de arkandan konuşan, arkandan senin dedikodunu yapan insanlar. Hayatından çıkardığın insanlarla dikkatli ol. İşte bu konulardan dolayı ağız dalaşlarına girebilirsin. Bak burada bir orta yerde toplaşıp İnşallah öyle bir ağız dalaşı ya da kavga falan gibi. Hani kavgacılığı sevmezsin, kavgacı olmayı sevmezsin aslında ama sorunları sessizce çözmeyi seversin ama bu sefer sessizce, sessizce çözebileceğim bir sorun olduğunu zannetmiyorum. Şimdi bu hafta kavgalar, tartışmalar biraz alevlenebilir senin için. Çok tartışmalı, evet biraz da kavgalı dönemlerden geçiyorsun. Dikkatli ol. Evet, arkadaş çevren ayın on beşine kadar aldığın haberlerle, yani seni şoke edecek haberler alacaksın. Hatta bu hani bazı o kadar öyle saçma dedikodular yapmışlar ki bazıları seni güldürecek bile ama bazılarını da hayatından göndereceksin. Şimdi parayla ilgili çok şanslar var. İlişkiler, iletişim konularında evet çok şanslı olacaksın. Şanslı olmaya devam ediyorsun. Bir kere kendini kendini göstermekten yana da çok şanslı olacaksın. Harcamalarına dikkat et. Aşırı harcamalar yapabilirsin. Maddi olarak. Şimdi bu aşırı yaptığın harcamalar seni maddi olarak sıkıştırabilir. Şu ara evet işlerin çok gelişecek. Yani neye elini atsan o attığın, el attığın şeyin büyüdüğünü fark edeceksin. Şimdi geçen haftalarda e, hiçbir şey senin istediğin gibi olmamış olabilir. Şimdi geçen haftalarda yeni aydı. Ne oluyordu? Daraltıyordu değil mi? Ama şimdi böyle hani ay büyümeye devam ettikçe senin işlerin, güçlerin, her işinde büyümeye devam edecek. Evet.
Ama bazı insanların da işte maalesef ki gerçek yüzlerini göreceksin. Yeni alanlar açacaksın kendine. Bir kere işlerini büyüteceksin. Çok güzel zamanlardasın. Yarım kalan işler ve kendini daha böyle kendini daha geliştireceğin zamanlardasın. Yarım kalmışlıklar evet tamamlanacak. Yarım bıraktığın her işini tamamlayacaksın. Bir kere enerjin çok güzel çalışıyor. Yani niye yapmadım, niye daha önce düşünmedim, keşke benim aklıma gelseydi falan dediğin gibi bazı şeyler varsa, e, bazı şeyler varsa evet bu fırsatları yeniden yakalayacaksın. Yeniden çıkacak karşına. Bir kere çok güçlü olacaksın. Para konularında güçlenme, hareketlenme var. Hayatınla ilgili önemli, önemli kararlar vermek isteyeceksin. Yani ben bilirim, ben yaparım diyeceğin bir dönemdesin. Para konularında resmen nokta atışları yapacaksın. Para, kariyer çok güzel olacak senin için. Para konuları, kariyer konuları muhteşem. Evet, sosyal çevrende bazı insanlar hakkınızda konuşabilirler. Demin de dediğim gibi. Duyduğun şeyler evet bazıları seni güldürebilir. Şimdi dedikoduların bazıları evet seni güldürecek ama bazıları da gerçekten seni çok sinirlendirebilir. Yani bu aralar biraz ım, psikolojik tarafın canlanıyor. Biraz hani böyle biraz dert dinleyebilirsin. İnsanlar gelip sana dertlerini falan anlatabilirler. Şimdi senin böyle hani bir psikolog gibi dinleyip çok güzel fikirler verebilirsin ama şunu da unutma ki onların da o kötü enerjileri de sana yansıyor. Bunu unutma. Evet, bu enerjiler de senin yıldızını düşürebilirler. Bu demin, bu dönemin en çok kazananı da aslında sen olacaksın. Şimdi bu hafta toplum, insanlar içinde ışığınla parlayacaksın. Gerçekten çok dikkat çekeceksin ve hedeflerine ulaşacağın, destekler, yardımlar göreceğin. Evet, duaların kabul oluyor. Dualarına çok odaklan çünkü ilahi sistem gerçekten seni koruyor. Evet, çok güzel dileklerde bulun. Kabul olacağını göreceksin. Pahalı alışverişler yapabilirsin. Markalı, pahalı. Yani kolay bir şekilde para kazanacaksın. Bir kere gösterişli pahalı kıyafetler giyeceksin. Biraz Türk lüks tüketimlerin artabilir ama çok mutlu olacağın bir haftadasın. Aşk ilişkileri, <laughs> flörtler çok güzel bir, evet aşk ilişkileri, flörtler, yeni insanlar, yeni ortamlar. Evet, çok güzel bir süreçtesin. Çok güzel zamanlara girmişsin. Senin için muhteşem yani. Bak sıkıntıların geçiyor, gidiyor. Kalabalık ortamlarda bulunacaksın ve kalabalıklar sana gerçekten çok iyi gelecek gibi görünüyor. Bak iki üç kere değişik değişik kalabalık ortamlarda bulunacaksın. Para konularıyla ilgili çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor hayatında.
Bir kere hanenin içi temizliyor. Biraz gözyaşlarım var ama sevinç gözyaşları. Bak hiç sıkıntılı, olumlu bir şey kalmıyor. Evet, bazı insanlara hayatından göndereceksin ama o gönderdiğin insanlar da artık sana hizmet etmeyen, sana iyi gelmeyen insanlar olacak. Hani kalıcı olarak göndereceksin. Evet ama hayatına yeni insanlar girecek. Burada biriyle el ele tutuşmuş gibi görünüyorsun. Altını tam böyle ayaklarının altında bir kalp var. Eğer hayatında kimse yoksa birine aşık olabilirsin. O aşık olduğun kişiyle böyle çok tatlı günler geçirebilirsin. Hani böyle e, lise zamanlarındaki gibi diyeyim sana. Çok güzel bir aşk yaşayabilirsiniz. Çok mutlu olabilirsin. Bak e, hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. Kalabalık ortamlarda olacaksın ama daha çok bu hayatına girecek olan kişiyle takılacaksın gibi görünüyor. Evet, böyle dışarıdan seni izleyen, seni takip eden tilkiler falan var. Bak şurada, dikkat et onlara. Ha, sana yanaşamayacaklar ama hani zaten sen onları hayatından çıkartmışsın ama bir şekilde tekrar bir konuşalım falan gibi şey taleplerde bulunabilirler sana. Fakat senin için bitti mi bitmiş yani. Ama işte o şekilde bir talepler olabilir. Ama kavgacı olma, kavgalardan uzak dur, sakin kal. Evet. Hadi bakalım. Aa, üçü de gelmiş. Tamam peki. Şöyle yapalım o zaman. <clears throat> Şimdi böyle bir hayatındaki insanlarla alakalı bazı kuşku ve şüphelerim var. Evet, şu anda iletişim konularıyla ilgili çok güzel, güçlü, güçleneceğin bazı durumlar var. Evet, ilişki ve ortaklıklarda, pardon, önem, hani bu hayatındaki şüphelendiğin insanlarla bir, bir şekilde iletişime gireceksin. Ve böyle önemli ayrıntılar ve detayları masaya yatıracaksınız. Ama gizli düşmanlarım var. Dikkat et bu düşmanlarına. Onlara karşı birazcık sabırlı ol. Evet, hayatından göndereceksin ama kavga yaparak değil. Evet, bir uyarı, ne olursa olsun dikkatli ol diyor. Aşk konularıyla ilgili ise bak ilahi sistem tarafından korunup kollandığın bir dönemdesin. Aşk konularıyla ilgili ise evet, güzellikler olmaya başlıyor. Biraz zihinsel gelgitlerim var. Kafan bir yerde takılı kalmış olabilir. Şu anda sen sosyal hayatınla bir mücadele içerisindesin ve hayatına bir düzen, bir tertip geç-, getirmek istiyorsun. Şimdi böyle bazı insanları hayatından eleyeceksin. Ya hep ya hiç diyeceğim bir dönemdesin. Evet, destek ve yardımlar da göreceksin. Sosyal çevren oldukça genişliyor gibi görünüyor. Evet, bir büyüme dönemine girmişsin. Biraz kararsızlıkların var fakat yeni başlangıçlar yapacaksın. Biraz zorlanabilirsin tabii ki bu yapacağın yeni başlangıçlarda ama bir yenilenme dönemindesin. Evet, çok güçleneceksin. Gerçekten kendini çok güçlü hissedeceksin.
Şimdi böyle <clears throat> çevrendeki insanlarla ilgili gerçeklerden kaçma. Çünkü hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Birazcık duygusal gelgitlerin olabilir. Biraz da sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Şimdi ilişki ve ortaklıklarda evet dengeye geleceksin ama öncelikle askıda kalan mevzular bir masaya yatırılacak. Eğer hukuki bir süreçlerden geçiyorsan diyor ki sana evet bu konulara iyi odaklan diyor. Sezgilerin bu konuyla alakalı sezgilerine ve rüyalarına güven, tutkularının peşinden gideceksin. Çünkü istediğin gibi olumlu olacak. Evet, istediğin konfora, rahata sonunda kavuşuyorsun. Çok fedakarlıklar yapmışsın ama bu fedakarlıkların işte hani böyle eşinle dostun için fedakarlıklar yaptıysan çok da işe yaramış gibi görünmüyor. Çünkü arkandan dedikodunu yapıyorlar. Planlı hareket et diyor. Her şeyini planla. Evet, biraz aşırı duygusallıkların olabilir ama çözüm yolları geliyor hayatına. İş, para konularında çok güçlenmelerin olacak. Hane içinde biraz huzursuzluklar, biraz bir kaos döneminden geçiliyor olabilir ama bunun dışında şansın, talihin çok güzel bir şekilde açılıyor. Aşk, ilişkiler konularında çok güçlü olacağın güzel bir döneme giriyorsun. Yani böyle gerçekten yıldızının parlayacağı, gerçekten mutlu olacağın ama bunun yanı sıra da bazılarını hayatından çıkartacağın bir dönemdesin. Ama şimdi bu hayatından giden insanlar hani senin için çok da olumsuz olmayacak. Bunlar arkadan konuşan, ne denir onlara? Kaypak insanlarmış. Belki de böylesi senin için daha hayırlı olacaktır. Evet canlarım, sevgili yengeçler. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlarım benim. Hoşça kalın.